Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda malzeme ihtiyaç planlama konusunu işleyeceğiz. Malzeme ihtiyaç planlaması yapmak adına öncelikle planlama modülü altında bekleyen siparişler ekranına geliyorum. Açılan ekranda M R P hesaplatmak istediğim bir sipariş üzerinde sağ tık, malzeme ihtiyacı hesapla seçeneğini seçtiğimde seçili ürünler için M R P hesaplansın uyarısı geliyor. Tamam dedikten sonra malzeme ihtiyaç planlama ekranım açılmakta. Açılan ekranda renkli görülen malzemelerin stoklarının yeterli olmadığını ve ihtiyaç miktarı kolonunda belirtilen adet kadar ihtiyacım olduğunu görüyorum. Toplam maliyet kolonunda da her bir malzeme için maliyetimi ayrı ayrı görebilmekteyim. Ekranın üst köşesinde talep oluşturulsun mu kutucuğunu işaretledikten sonra tamam dediğimde talebimi oluşturmuş oluyorum. Oluşturduğum talebi talep yönetimi modülü altında talep ekranında görebilirim. Talebimi onaylamak için üzerinde sağ tık, onayla diyerek onaylama işlemimi gerçekleştiriyorum. Onayladıktan sonra talep logoya aktarılmış oluyor. Sonrasında onayladığım talebimi planlama modülü altında bekleyen talepler ekranında görebilirim. Bekleyen taleplerimi üzerlerinde sağ tık, üretim emri karşıla yoluyla veya talep karşıla seçeneğinden satın alma veya ambar transferi ile karşılama işlemi yapabilirim. Onayladığım talebimi geri almak için tekrar talep yönetimi altında talep ekranına dönüyorum. Onayını geri almak istediğim talebimin üzerinde sağ tık, geri al tıkladıktan sonra onayımı geri almış oluyorum ve logodan da geri alınma işlemi tamamlanmış oluyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.